Yeni videomuzdan herkese merhaba arkadaşlar. Gültekin yanında. Hava şartları şu an kuş uçurmaya müsait değil. Rüzgar var aşırı derecede. Öyle kuşlarımızı gösterelim tekrar size. Kuşlarımızda son durum. Evet. Kümesimizde kuşlar bu durumda. Kulayı uçurmaya başladım. Şunu. Dün bir saate yakın uçtu. Altında da yavruları var. Eşi şu mavi. Yavruları da şunlar. Maşallah şimdilik güzel bakıyorlar. Biri mavi gelmiş herhalde. Diğeri de benekli sabuni mi miski mi artık tam çözemedim. Değişik bir tonda. Siz de yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Sizce bunun rengi ne olur? Şu uçurduğum sabuni kardeşi burada. Yavrumuz büyüyor. Yavaş yavaş uçum çağına geliyor. Burada da onun kardeşleri var. İki tane yumurta. Baba zaten bu. O da anneleri. Şurada bir takımımız var. Bu da yumurtlamak üzere herhalde. Şu sabunla mavi eş. Bunları da şöyle kapatalım. Kümeste durum bu. Uçurduğum sabuni biraz sıkıntıda bu aralar. Hayvana nazar mı değdi ne oldu bilmiyorum. Rahatsızlandı. Dün bir iğne yaptım. Bugün biraz kendini toparladı ama. Onu da göstereyim. Yeni bir transferimiz var bu arada. Emrah'tan getirdim bunu da. Çok yaşlı bir kuş. Onu getirdik işte, bu sabuniye vuracağız. Sabuni herhalde kupa yatacağız dedik ama hayvan nazara mı geldi nedir artık. Rahatsızlandı. üç dört gündür yatıyor, uçuramıyorum. Puskundu bugün, dün iğne vurdum. Bugün biraz toparlamış ama herhalde yatacak artık. Kanat ekesine mi uçar ne yaparız bilmiyorum. Şimdilik böyle duracaklar. Bunları eş atmaya çalışıyorum. Eş alsınlar. Hem kızmış zaten kuş.
Burada da şu dişi maviden yumurta bekliyordum. Hala yumurtlamadı. Miski ile Nudi'nin yavruları çıktı. Daha çok küçükler, yeni çıktılar. Şu mavi yumurtladı burada. Erkeği de burada kula yatıyor yumurtada. Şurada iki tane yavrum büyüyor. Onlara da ben de bir bakayım. Renklerini... Dur tamam bırak kızım. Uf. Nasıl saldırıyor? <laughs> Tamam bırak bırak. Güllü. Dur bir kızım, dur bir kızım. Şunlara marka takalım mı? Bak bakayım.
Ben kim
Takalım ya bunlar.
marka olur. Hem marka nasıl takılır onu da gösterelim millete.
Ee, markalarını da takalım kardeş. Nerede markalarımız? Şurada olması lazım. Nerede lan marka? Yapacağım
Evet, yeni bebeler.
Oğlum marka yok. Marka var da sarı M G F markalarını bulamıyorum ya. Ne marka ya biraz.
Evet arkadaşlar.
İhtiyarın son veliahtları. Onlardan daha bu sene almayacağım. Son yavrular. Ayıracağım onları.
İhtiyar miskinin son yavruları.
Aynen.
Kuşa nasıl marka takılır Uğur Bey? Bize gösterimini anlatabilir misiniz?
Tabi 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 ne demek gösterelim. Şöyle. Kral bunun rengi ne? Miski mi? Bu miski herhalde. Arkadaşlar dört tane parmağı var zaten. Ön üçünü bir yapıyoruz. Şöyle birleştiriyoruz. Şöyle göstereyim. Önce şu üçünü takıyoruz buradan. Zaten bunları bugün takmasaydık daha da takamazmışız herhalde. Şu arkadaki de şu parmağını şöyle geçirip ben şöyle çekiyorum genelde. Tamam. Bu kadar.
Evet. Yavrular kaç günlük olması gerekiyor marka için Uğur Bey?
En az bir hafta olması gerekiyor. Yoksa geri çıkabilir. Takip etmeseniz düşer. Ayağından bir bakmışsınız kuşun ayağında marka yok. Zaten bunlar da hemen hemen bir haftalık falan yani. Şu tüyleri çıkmaya başlayınca takacaksın, düşmeyecek. Daha da çık, biraz daha erken takılabilirdi aslında çünkü hayvan ayağına şu anda bile zor zarar veriyoruz yani. Şöyle şu üç parmağı önden geçirip alttaki tırnağını da şöyle çekersek tamam, sorunsuz bir şekilde takmış oluyoruz. Bunlar M G F markalarıydı. Bir de kendi markalarımızdan takalım.
Evet arkadaşlar, markalama işlemi bu şekilde.
Şöyle benim dört tane renk var. Zaten dört beş tane damızlıklar var. Onların e, altından gelen yavrulara işte mesela miskiyle şeyin altından gelenlere bu morlardan takıyorum.
Yani soy soy belli olsun diye renk yapıyorum diyorsun.
Evet. Zaten aklımızda ama ileride ne olur ne olmaz. Kuşu belki birine veririz. Bir yerden geri gelir falan filan. Aklımızda bulunsun diye neyin yavrusu olduğunu unutmayalım adına böyle bir şey yapıyorum. Bunların ikisi de miski herhalde ya.
Miski olabilir.
Biri ee, biraz daha belli olur.
Biraz da rengini almaya başlasın. Aynı şekil, aynı işlemi. Dur şöyle yapayım ben. Dur bir dakika. Yavruyu ver bana. Şöyle avucuma koy yavruyu. Bir dakika. Heh. Şöyle hemen gösterelim.
Bunun paçaları biraz bu tarafta fazla çıkmış.
Evet arkadaşlar, yavru markalama işlemi de bu şekilde.
Ufaktan göstermiş olalım.
Bir haftalık biraz geç oluyor. Şöyle beş günlük,
beş altı günlükken işte hemen hemen bakalım.
beş günlük falan iyi.
Bu şekildeyken işte garanti bir şekilde daha çıkmaz yani bu markalar.
beş günlük olduğu zaman aynen daha ayaklarından düşmez hem.
Bunları yerine koyalım. Geç geç.
Bu Uğur'un uçurduğu sabuni. Emrah'ın erkekle bir koalisyon yapacaklar beraber ortak. Bunlar da bu şekilde olacak. Şuraya bak, dişi erkek beraber yatıyorlar. En sevdiğim görüntülerden biri.
İnşallah ezip öldürmezler yavruları. Dur bir bakalım onlara da ne alemdeler bir görelim.
İnşallah inşallah.
Dur bakalım. Diş altına almış zaten ya. Şöyle dişi almış altına erkek.
Tamam. Bunları da koy oraya, bir şeylere bakalım. Yavrulara bakalım.
Bunları ayrı bırakmıştım eş alsınlar diye de. Bakalım burada inşallah ikisi zaten.
Erkek ihtiyarla aynı ha.
Yani tip olarak benziyor evet. Yani şeylere benziyor, sadece renk tonaj farkı var gibi duruyor kuşlar.
Miski biraz daha böyle şey. Kafa yapısı, mafa yapısı, fiziği biraz daha farklı.
Şurada da yavrularımız da bu halinde. Gösterelim.
Evet.
Şu mavi ön tepe olan o çakmaklının yavrusu.
Demek ki Emrah'tan gelen çakmaklı'nın yavrusu.
Ha, Emrah'tan gelen gelen. Aynen. Zaten kuşlarımızı tanıtmıştık eski videolarımızda. Yine belki yeni izleyenler için tekrar tanıtalım.
Şu şeyler Araplar Araplar alıştı mı onlar?
Arap, Arap beyaz şu sabuni e, Emrah birinden getirmişti bize kuşları uçuralım diye. E, bunlar e, kayboldular. Şimdi alıştılar. Yeni yeni kaldırıyorum. İki tur atıp iniyorlar.
İyi, yerine alıştılarsa tamam.
Çatılara çatılara çok meyil vermesinler diye kuşlar, çünkü dışarıda çatılarda kaldılar bir haftaya. Şu an ezmiyorum. Tam tura bindirmedim açıkçası. Yani kovalıyorum, hemen geri altına kuş açıp indiriyorum ki yerine adapte olsunlar.
Hmm.
Dumanlı zaten benekli kullanın yavrusu. Şu mavileri zaten söylemeye gerek yok. Senin kuşların. <laughs>
Maviler fırça gibi tüydü.
Maviler fena.
Şu çok fena tüye girmiş.
Zaten miski o ihtiyarın yavrusu yine.
Misli de ihtiyarın yavrusu.
Miskinin aynen. Şu kulayı da yeni getirdim. Benim kuşumdu. Benekli kulanın yavrusudur. Uçurduk burada bir arkadaşa yavru alsın diye vermiştim. Şimdi geri getirdim.
Yavru.
Bakalım şunları da yavaş yavaş uçurmaya başlayalım. Bakalım işlerinden ne çıkacak, ne edecek göreceğiz. Uçum yapamıyoruz arkadaşlar. Normalde uçum videosu yapacaktık ama havada çok çok rüzgar var.
Hava çok rüzgarlı.
Aşırı rüzgar var. Bir de zaten
Güneş var ama dışarıda hava.
sabunumuz da ezildi biraz. Nazara mı geldi nedir? Biraz moralimiz bozuk açıkçası. Bakalım şimdilik durumlar bu şekilde.
Dışarıya alalım mı kuşları?
Kuşları dışarıya çıkaralım. Yavrular bir çıksın istersen. Şöyle
Şöyle bir durdurayım o zaman. Yavrular da yavaş yavaş dışarıya gelmeye başladı. Çıkart. Yavruları uçuralım mı?
yavruları kaldıracağız.
Tamam o zaman ben
Tur kovalayalım. Göstereyim uygulamalı. Şimdi kuşlar hep çatılara alışkın olduğu için. Şöyle ufaktan bir kovalayayım. Yer altına,
ufaktan kovalayıp yavrulara ilk başta
yer altına kuşa çıkmadı.
hedef hakimiyeti sağlayacak. Onu da nasıl oluyor arkadaşlar bakın. Yavrular tura binmiş, alışmış yavruları. Rüzgar çok biraz. Kuşları yormadan böyle ilk başta yavruları yerine adaptasyon yapacağız. Öyle kaldırarak indirerek kaldırarak indirerek gün içinde
Kuşların şu an uçup çok uçması önemli değil arkadaşlar. Şu an önemli olan kuşların yerine adapte olması. O yüzden e, uçum sürelerini arttırmak için şu anda kuşları şey yapmaya, ezmeye gerek yok. Sağa sola düşürtmeye gerek yok. Yerine adapte olduktan sonra kuşlar rahat bir şekilde burada kendilerine uçup gezecekler zaten. Sürelerini arttıracaklar zaten. Yani hiç acele etmeyin böyle durumlarda. Kuş zaten kendini bir şekilde zamanla bulur. Acele etmeyeceksiniz. Acele ettin mi kuşları hep sağa sola alıştırırsınız. Verim alamazsınız kuştan yani. Önce yerine adapte olmayı öğrenecek kuş. Kalkıp geri yerine inecek. İki dakika uçar, bir dakika uçar. İlk başlarda hiç önemli değil bunlar.
Bu yavruların günden güne e, uçumlarını size uygulamalı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Artık günden güne üstlerine ne koyuyorlar, nasıl gelişiyorlar hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Şu beş yavruyu bu şekilde devam edeceğiz. Videoyu fazla uzun tutmuyorum. Ee, gelecek videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.